Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkada Tyson Reis nerede Tyson? Tyson! Kameraya bir selam ver oğlum. Aslanım benim, babası. O bakışlara, o duruşa kurban olsun. Bak aslan parçasına bak gene. Dışarıda avını gözlüyor değil mi oğlum? Ha öne gelme, öne gelme. Lan gözlüğüm orada, gözlüğümü kıracaksın, dur. Dur gözlüğümü kıracaksın, dur. Aslanım benim ya. Oğlum babasından hiç ayrılamıyor arkadaşlar. İlla ki babasının yanına gelecek. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Tyson'a yeni bir tane sevgili ayarladık. Tyson bir tane kız tavladı arkadaşlar. Ee, uzaktan görücü usulü gidip bugün e, Tyson yeni eşiyle tanışacak. Bir kardeşimizin dişi bir pitbull'u varmış. Onun artık Tyson sevgili olacak arkadaşlar. Bugün onları tanıştıracağız. Hem de onun yanı sıra biraz dışarı çıkacağım. İnsanlarla vlog yapacağız. Bakalım Tyson'ı dışarıda gördükleri zaman ne tepki verecekler. Onları derleyeceğiz. Değil mi Tyson'ım? Benim oğlum manita mı yapmış? Benim oğlum gene hızlı mı bakalım? He? Oğlum doymadın ya. Kaç tane dişi var bahçede? Marla var, Sofya var, Reyna var, Çıtır var, Susan var. Hadi onlar kızların, onları saymayalım da. Bir sürü kız var. Benim oğlum gene doymuyor arkadaşlar. Şimdi gidelim yavaştan. Sizler de o sırada beni kırmayın. Sizden ricam aşağıdan ufağından bir beğeni, bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Tabii bir de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı teker teker okuyorum. Şu anda ekranda görüyorsunuz değil mi oğlum? Görüyoruz mu yorumları? Sizler de bir yorum bırakıp ekranda görünmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim. Sevgili olanlar bizi bekliyor. Tyson'ım geldik mi oğlum? Arkadaşlar şu anda yavaştan geldik. Aa burada da bir tane köpek varmış. Tyson'la bir onu tanışacağım. Oo, bir sürü de yavrular var maşallah. Kızım ne haber bakalım? Aman aha saldırıyor. Anne saldırıyor arkadaşlar. Maşallah bak bir sürü de yavru var orada. Çok yaklaşmayalım. Anne tedirgin olmasın. Sonra rahatsız olur saldırır. Tamam gel. Gel gel tamam hadi gidelim gel. Gel oğlum gel. Maşallah benim aslanıma. Bugün arkadaşlar biraz Tyson'la gezeceğiz. Tamam kızım gidiyoruz lan. Gel. Biraz bakalım insanların tepkilerini ölçeceğiz, dolaşacağız. Hem de sevgilisiyle tanışacağız. Sevgilisini de büyük ihtimal bizim bahçeye götüreyim diyorum arkadaşlar. Bizim bahçeye götüreyim, salayım onu rahat rahat. Alışsınlar değil mi oğlum? Şimdi ilk bir Tyson Reis etrafı koku bırakacak. Tabii korkum inşallah sokak köpekleri gelmez. Sokak köpekleri gelirse Tyson Reis deliriyor arkadaşlar biliyorsunuz. Biz nasıl otursak ha şuraya oturacağız gidip de. Nereye oturalım gel bakalım. Arkadaşlar şimdi Tyson'la oturduk. Bizim Davut gelecek. Davut'u bekleyeceğiz. Bizim Davut'un köpeği. Ondan sonra Tyson'la birlikte ikisini tanıştıracağız değil mi Tyson?
Şu an Tyson biraz gergin yeni geldiği için ee, hemen dışarıda bir şeyler gözlüyor. Sokak köpekleri, kediler olsun. Bu Tyson dışarıda gezdirmek biraz beni yoruyor arkadaşlar. Ama genelde insanlarla arası çok iyi. Mesela geçen çocuklarla buluşturduk. Çocukları çok sevdi, güzel anlaştı değil mi oğlum? Bugün gene buluşalım mı onlarla? He? Sevdin mi onları? Aslanım benim. Hadi bakalım onu bekleyelim, ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Ama bizim Davut da geldi arkadaşlar. Yani Kawasaki'sini almış.
Aman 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 kim gelmiş? Tyson gelmiş.
Ama biraz sen temkinli yanaş ha.
Ben niye?
Ee, bu arada Davut Tyson'la hiç tanışmadı arkadaşlar.
Hiçbir şey yapmaz ya oğlum benim.
Bakalım yapacak mı? Yok, yapmayacak. Sev. Alttan sev. İlk bir elini koklatır Davut. Öyle direkt yapma. Bir sevsin seni.
Bırak o benim koklasın. O benim koklasın.
E o seni koklasın.
He.
Ne yapayım bakalım?
Ya sen hoş geldin. Sen ne yapıyorsun abi?
Hoş bulduk, sağ ol. İyi, ne yapalım? Bugün Tyson'ı manitasıyla buluşturacağız.
Maytasını buluşacağız. Valla ben için maytamı aldım bak.
He. <laughs> Dedim Davut Kawasaki'siyle gelmiştin.
Abi bu benim maytam ya.
Aslında Tyson'ı bununla gezdirsek mi Davut?
He?
Tyson.
Gezer mi?
Olsun, yeni mi aldın?
He. <laughs> Ben de Tyson'a diyor sandım arkadaşlar.
Abi.
Tamam, Tyson'ı birazdan bununla gezdirek değil mi oğlum?
Gel.
Hadi sevsin bakayım seni, git. Sevsin arkadaşlar, Tyson öyle dışarıda kimseye saldırmaz. Ona bir şey yapmayan kimseye bir şey yapmaz. Ama bahçe için aynı sözü veremem.
Hayır hayır bak sakın sakın onu yapmayayım deme sakın. Korkuyu verirsen.
İşesin ne olacak ya?
Ha?
İşesin oğlum.
Ne?
Motora. Çiş için laf etmedi mi?
Alır götürürüm bak. Bak alır götürürüm.
<laughs> İyi geç otur geç. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şurada bir kuaför var görüyorsunuz. O kuaförde yakın zamanda çok güzel bir video çekeceğiz. Arkadaşlarla tanışın. Beyler tanıtın kendinizi.
Ben Volkan kardeşim.
Volkan.
Ben Faruk.
<laughs> Anlatın necisiniz yani, ne yapıyorsunuz?
Kardeşim biz bayan kuaförüyüz yani sen de geldin rica ettin e, köpeğimiz böyle böyle. Olur kardeşim biz ona fön çekeriz, röfle yaparız. İstediğin her şey olur yani.
Aynen, aynen öyle.
Bir de kardeş daha önce Ankara'dan gelmiş.
Evet.
Şimdi de
Evet,
E,
Ankaralıyız zaten.
Ankaralıyız kardeşim.
eyvallah. Ankaralılar harbi Ankara'nın adamı.
Zaten kuaförümüzün ismi de Ankara.
Evet.
Aynen öyle, Ankara kuaförü.
Görürsünüz kardeşim.
Ar Arkadaşlar şimdi o kuaföre gidip gezeceğiz.
Ankara kuaför.
Dedim ki çok farklı bir video olsun. Bizim köpeklerden iki tanesini götürelim. Manikür, pedikür, bakımlarını, her şeyini yaptıralım değil mi?
Akşam manitayla buluşacak herhalde.
Aynen, bugün manitayla buluşacak. Bugün işi
Oo.
Ee, o zaman tam yerinde kardeşim.
var. Bu, bugün ufaktan bakalım ona ha.
Bakım.
Hadi gelin geçecek.
<laughs> Aynen hadi gel.
Bakım zamanı.
Hadi gel Tyson'ın bakalım. Ulan oğlum erkekliği de bozacağız oğlumun ya. Gel. Gel. Şimdi kuaförümüze geldik arkadaşlar. Gel Tyson'ım. Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Tyson sen de hoş geldin.
Hoş geldiniz Tyson Bey.
Ha?
Tyson hoş geldin.
<laughs> Nereye geçelim?
Sizi böyle alalım.
Hadi şöyle buyurun.
Buyurun.
Oturtayım mı?
Otur otur ya.
Ben o zaman ikimiz oturalım.
Evet.
Tamam.
Böyle daha iyi.
Evet.
Fön nasıl olsun?
Vallahi sen düğünü bilmiyorum da yanlara alıştı kalsın ya.
Tamam.
Tamam mı?
O zaman bakım ister misiniz?
Olsun adam ada. Ada yok lan.
Ağda neresine yapacağım? <laughs> Dur bir.
Bir şey yapın işte. Oğlum ne istiyorsun lan? Dur tamam dur. Dur lan. Aha dur.
Evet, Tyson kuaförü sevmedi.
Dur, dur oğlum dur. Yok veteriner sandı burayı biliyor musun?
Evet. Ee, kanka Tyson'ın yerine başka mı e, köpekler olsa?
Veterinerden nefret ediyor geldi. Vallahi kime getirelim arkadaşlar?
Baksana baba, Tyson burayı sevmedi sanki.
Ya Tyson sevmiyor, veteriner
Tyson burayı sevmedi.
Evet.
sanıyor, rahatsız oluyor.
Al, Tyson sigara iç.
Şimdi
Amacım.
İçer mi oğlum? Yok içmez.
<laughs>
Bir dahakinde arkadaşlar kuaföre geleceğiz.
İnancı
Herhangi bir köpeğimize bakım yaparak, doğru mu?
Evet, tabii ki.
Aynen.
Konu bakım.
Kim gelsin?
Tyson beğenmedi kardeşim.
Bakım hediyemiz.
Bakım hediyemiz, tamam.
Bakım hediyemiz.
on numara bir bakım yapacağız. Benim bir tane daha pit var, o da Reyna.
Tamam olur.
Gösterdim mi sen Red Bull?
Oo kız mı?
Kız.
O sever o zaman. O direkt bayanlarla
O sen, o biraz daha
Kızsa tam olur.
görüşür.
bunun delikanlılığı bozulmasın
Aynen.
Aynen, bu da bayan, bayan kuaförü ya kardeş.
oğlum ya. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ondan yani.
Siz seçin arkadaşlar, hangisini isterseniz onu getireceğiz. Şimdi yapacağımız bir şey yok mu? Ufak bir şey yapalım.
Yani şu an bir sprey sık.
Ya bu işte tamam.
Bir sprey sık.
<laughs>
Hangi spreyden?
Normal bir sprey, saç spreyi.
Parfüm falan olabilir mi?
Bir parfüm olur.
Parfüm sık o zaman. Saç.
<laughs>
Krem mrem sür. Gel Tyson. Oğlum bakım da yaptım. Saç spreyi deyince o sertleştirmez mi?
Buyur.
Yok.
Saçı dökülür değil mi?
He,
Bak oğlunu
O zaman.
saç saç.
düşünüyor.
Saçı dökülür dökülür.
Evet.
Wax sür, wax. Az bir şey.
Wax olabilir aslında.
Bak yok mu parfüm sıksa?
Parfüm, benim kendi özel parfümüm var.
Parfüm, parfüm.
Gel.
He.
Arkadaşlar aynen.
Gel.
Gel özel parfüm bana da ver bari.
Gel.
Müsaitse bana da ver. Gel çay.
Gel kardeşim.
He. Dur oğlum.
Şöyle, şöyle.
Orijinal.
Orijinal.
Bir ben bir sıkayım.
Comfort. Ayten.
Aleykümselam, dur Tyson. Gel sıkalım oğlum gel. Heh. Bak mis gibi koktu benim aslanım maşallah ona.
Oo.
Al.
Ha. Ha.
Tamam mı oğlum?
O da hediye olabilir yani Tyson Bey'e.
Parfüm mü? İyi tamam aldık o zaman parfüm.
Evet. <laughs> Aa vallahi ya.
<laughs> Bitmiş ki parfüm bitmiş.
<laughs>
Doğru olsa alayım. Hadi bakalım. Tyson yeter mi oğlum? Bakım yaptıramadık.
Tyson burada beğendiğin herhangi bir manita olabilir. <laughs>
Bugün onun manitası var, ayrı bir manitası.
Aa o zaman yenge varsa kardeş yapacak bir şey yok.
Değil mi oğlum? Bugün buluşacak. Benim oğlumun güzel kokması lazım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bir dahakinde geçsek ne yaptırabiliriz? Tırnaklarına falan şey yapabilir miyiz?
Kanka tırnağını oje bile sürdürürüz.
Manikür pedikür alırız.
Harbi mi?
Yemin ederim bak. Dişiysen.
İnan olsun var
Bir şey
Tamam dişiyi getir.
ya, ağza bile yaptırırız.
Ee, Ada boş ver.
Tırnağını oje sürdürürüz.
<laughs> Adam o zaman. Manikür pedikür yaptırır mıyız?
Manikür pedikür hepsi oje bile sürdürürüz yani.
Her türlü kardeş.
Peki boyasak olur, olur mu?
Çocuğu, şey köpeğe.
Ee, ee.
Neye boyayacağız?
<laughs> Bir beyaz, beyaz katalım arkadaşlar.
Tırnaklar kardeş frenç yaptırabiliriz istiyorsan.
Kanka aslında boyalar var biliyor musun? Öyle renkli boyalarda.
He.
Çıkar yani, bir şey olmaz.
Çıkar mı o?
Evet.
Ya çıkar, o zamanla atar zaten, çok zarar olmaz herhalde.
Hiç zararı insana yani
Mesela mesela sadece kuyruğunu boyarız.
Geçici boyalar var, çocuk boyası.
insana zarar olmuyor yani.
He.
Bir dakika.
Onlar da
Sprey boya var mı böyle?
O da var.
he, geçici boyalar var.
İnsana zarar olmuyor yani. Hayvana hiç olmaz.
O zaman ben diğer Reyna'yı getireyim, tamam mı? Onun kuyruğunu farklı bir beyaza falan boyayalım arkadaşlar.
Aynen kanka. Bir de şimdi arkadaşlar biz korkuyoruz yani buna yaklaşmaya. Bir anda gör.
Ya gel bir sev.
Öyle olmaz.
Yani severim, hani severim.
Sev, sev. Bak, bak Tyson'ı sevdi bak.
Severim, yani severim de ya pit yani sonuçta.
Öyle deme ama biz ön yargıyı kırıyoruz zaten.
Biz ön yargının var ya, <laughs> içinden geçer.
Ön yargıyı kırıyoruz.
Bir de ben seveceğim, gel.
Saldırmadan. Bak ne kadar uysal.
Evet, çok güzel ya maşallah.
Ne kadar uysal değil mi oğlum?
Tüy kadar ömrü olsun.
Amin inşallah. En kısa zamanda getiriyor.
Kardeşim. İnşallah baba
Tamam.
Tamam.
ya. Ne zaman ister?
Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi geçelim arkadaşlar. Hadi Tyson. Gel.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Ücret ödemedin abi.
Ne ücreti ya?
Ücreti ver abi.
Beleş, beleş, beleş.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Tyson'ın manitasının yanına geldik ama şu Tyson'ın bir tipine bakın. Yine geçmiş benim oğlum ön koltuğa. Babasının aşkı o. Gel onun yanına bir gel, gel. Manitayı gördü hemen öne atladı arkadaşlar. Öyle dikizli ya. Sen ne oldu bugün? Parfümünü sıktı, kuaförde bakımını yaptırdı, gezdi dolaştı. Kıza hazırlandı. Bakalım kızı görünce şimdi ne yapacak? Yalnız kız biraz sıkıntıymış arkadaşlar. Biraz agresifliği varmış. İnşallah kavga etmez. Tyson'ın belli olmaz da gel ilk onun yanına gidelim. Davut.
Abi hoş geldin.
Kardeşim benim. Oğlum az önce beraberdik zaten. <laughs> Bakın arkadaşlar Tyson'ın yeni manitası bu. Kızım, kızım gel. Biraz beni korkutuyor bunun bakışları falan.
Yok abi bir şey yapmaz ya.
Kızım gel. Tyson senin yeni kocan tamam mı? Sen de manita yaptın. Aferin benim kızım. Anlat Davut, tanıyalım bunu.
Abi bu Amerikan Staff.
He.
Şu an hemen hemen iki buçuk yaşında.
Evet.
Girdi iki buçuk yaşına.
Evet.
Benim en sevdiğim dişinden bir tanesi.
Evet. Güzel maşallah. Agresiflik huyu yok değil mi çok?
Ha?
Koruma falan yapıyor mu?
Yapıyor abi.
Arkadaşlar şimdi az sonra deneyeceğiz. Şimdi ilk yapmayayım. Tyson'ı bir tanısınlar. Ondan sonra bir korumasını deneyeyim. Yapıyor diyorsan marla kadar var mı?
Ha?
Marla kadar.
Karıştırırız abi, sıkıntı yok.
Allah Allah.
Oğlum.
Neciymiş bu arkadaşlar.
Vay.
Tyson hadi inelim ona manitanın yanına. Gel bakalım. Benim aslan oğlum o. Kurban olurum o sonra. Gel. Gel. Aa Tyson geldi. Tyson geldi.
Hayır.
Bir tanışın bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bunlar sevgili mi olacak benim oğlum? Tyson yalnız beğenmiş mi Davut ha?
Ha beğendi abi, beğendi.
Senin kıza göz koyduk.
Aha, şş.
Başlık parası istemiyorsun değil mi?
Aha, başlıksız iş mi olur?
Allah Allah sıçtık arkadaşlar. Başlık parası da istiyor. Ne yapacağız? Dur ara.
Hayır.
Hayır hayır üstüne çıkmasın.
Oğlum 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 ters yanlış bir şey yapıyorsun sen şu an, dur.
Üstüne çıkarsa sıkıntı. Ya bu dişi çok baskın duruyor ya.
Ha?
Çok baskın duruyor diyor. Beğendiniz mi birbirinizi he? Tyson gene ekmeğinde arkadaşlar her zamanki gibi dişlere doymuyor.
Ha?
Oğlum marla görmesin. Sizce ikisi yakıştı mı? Bakın bakalım şöyle. Bence bunlar yakışır. Güzel çocukları olur bunlar da.
Yakıştı abi. Yakıştı.
Ama bu dişi çok baskın duruyor. Davut bizim Tyson'la anlaşamazlar gibi.
Anlaşır abi ya.
Anlaşır mı diyor?
Anlaşır anlaşır. Şşş.
İnşallah anlaşır.
Ete hayır.
Dur ha, evet, şu an sen köpeği çok gelme. Rahat bırak böyle. Rahat bırak. Heh.
Abi Tyson üstü atlar diye ben korkuyorum.
Tyson üstüne adam saldırır mı?
Tyson'ın abi ben kime bir şey yapmaz da Tyson tepki verirse bu tepki verir.
Tyson verir. Tyson verir. O da Tyson'ı kokluyor. Vallahi bunlar işi pişiriyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? O zaman ne yapak biliyor musun?
Düğüne hazır mıyız? Ha?
Hazırız de bunları düğün mü yapalım? O zaman sana istemeye gerek bunu.
Aha abi.
Veriyor mu şimdi?
Ha?
Veriyor mu? Kilo, kilosu kadar altın istiyor.
Bakarız. Abi o zaman sıkıntı yok, o zaman tamam.
Tamam mı?
Kızım ne diyor? Bak altın verecek bize, altın verecek.
Ulan sen de hemen işiyorum atlıyor diyor ki Davut olacak hiç mi? Gönlü var ikimizin ya.
Ne?
İkisinin de gönlü var kardeşim.
Ya bu abi Allah Allah, ben bunu o kadar besledim, bahçesini verir miyim ben bunu?
Eee bak yavrularını al.
Ne?
Yavrularını.
Abi Allah zaten benim.
Bana babalık hakkı on tane var yeter.
Babalık hakkı.
<laughs> Hepsini alayım.
İşim bak kızım.
He.
Kızım.
Bence yakıştı arkadaşlar. Al.
Abi hepsi seni bekliyor orada.
He. Öyle mi? Aa bakın benim burada da kardeşlerim var. Onlar da bizi istiyormuş, seviyormuş. Seveceğiniz mi Tyson?
Evet.
Tyson'ı biliyorsunuz mu?
He?
Tyson'ı.
Biliyorum.
Lakabı ne?
Onu bilmiyorum abi. Ozan.
Nasıl bilmiyorsun ya? Mezarcı ya. İnsan mezarcıyı bilmez mi?
Oo Ozan abi sen gelir miydin buraya?
İyi abim sen ne yapıyorsun? Gelin sevin bakalım Tyson'ı. Kardeşlerimize de.
Abi hazır mı?
Ya yok eğil eğil yere. İlk ne yapacaksın biliyor musun köpeğe yaklaşık?
Bilmiyorum abi. Ben izledim zaten videoları.
He, eğileceksin. Şöyle elini bir koklatacaksın.
Abi.
Koklat burnuna koklat. Burnuna gel korkmayın abi.
Isırırsa.
E alttan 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 alttan.
İşim.
Sev sev ha gel. Sev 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 çekinme bak. Küçük kardeşlerimize de hayvan sevgisi aşılıyoruz arkadaşlar. Ne mutlu bize değil mi lan Davut? Ya böyle görünce çok mutlu oluyorum
Öyle abi.
Abi oraya gelir
Abi.
kardeşim.
misin? Arkadaşlar seni istiyor da.
Abi o değil de.
Okulun orada mı gelelim?
He.
Okulun önü çok kalabalık ama ya.
Çocuklar, abi çocuklar ölüyor.
Abi o değil de okulda beden dersi var. Hepsi beden dersi bıraktı, şu an seni bekliyor.
Harbi mi?
Evet.
Valla.
Vallahi çocuklar bizi izliyor da okulun önüne gitmeyek ya.
Abi gel abi getir getir.
Çekim sıkıntı olur ya.
Ee, abi bir şey diyeceğim de.
Merhaba abi.
Arkadaşlar okulda da kardeşlerimiz bizi bekliyor da şimdi okulun önünde çekim sıkıntı olur. Bir dahakine yaparım onu, olur mu? Bunlar beğendi. O zaman al hayır üstüne çıkma.
Hayır.
Üstüne çıkma kız. Durun bakalım. Gel.
İşim.
Davut peki bunun değişik bir huyu var mı?
Var.
Ne yapıyor?
Abi sen şimdi burada arabayla geç.
He.
Tekere atlar.
Harbi mi?
Atlar abi.
Tekere saldırıyor.
Saldırır abi.
Niye öyle yapıyor?
Çünkü abi bahçede benim e, tavuklar falan olduğu için abi istersen araba geçiyor. Hırsız zannedip istersen arabaya da koşuyor.
Öyle mi? Ya gel bir deneyek bak.
Öyle abi. Deneyelim abi.
Tamam. O zaman ben Tyson'ın arabaya geçiyorum şimdi. Ha ver arabanın anahtarını bana.
Tamam abi.
Ya vallahi bu dişi çok hoş. İşte hayır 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 oğlum Davut aman Davut.
Ay yok, sıkıntı yok.
Şuna çıkarsa sıkıntı Davut. Sen çek onu. Bunlar anlaşamayabilir abi, ben sana söyleyeyim sana.
Abi bu atlamasa sıkıntı yok da.
Dur sen şimdi orada dur. Şurada ben arabayla geliyorum deneyeceğim.
Tamam dur. Tamam.
Davut deniyor. Arabayı biraz geri alıp geliyorum bana.
Dene abi. Tamam abi. Gel it. Gel. İşim.
Hadi.
Gel. Hop. Hop.
Vallahi harbi saldırıyor lan.
Hayır.
Aa tekeri kaptırma Davut. Alırsın vallahi lan oğlum. Teker gidiyor.
Koş.
Geliyor. Bana, bana da bana da saldırıyor. Bak şimdi burada Ne diyorsun oğlum? Bak Tyson'ı getirdim ha. Tyson'ı getirip beni sinir etme.
Hiçbir şey yapmaz. Kocası hiçbir şey yapmaz. Kocası hiçbir şey yapmaz.
Kocasına yapmaz da kayınpederine de yapmaz.
Yapmaz. Y- yapar.
Yürü gidiyor. Oğlum tekeri kaptırıyorsun Davut ya.
Aha abi işte bunun amacı bu.
Vallahi kardeş bana bir teker borçlusun, ben sana söyleyeyim.
Hayır. Peki tamam abi alırız ya, başlık parası.
En iyisinden, en iyisi.
Başlık parası yapmayacak mıyız?
Ne ba bağışlık parası lan?
Hayır. Kızım hayır.
Oğlum bu bizi yiyecek arkadaşlar.
Hayır.
Vallahi bitirecek. Neyse bugün de Tyson'ı yeni sevgilisini gördünüz.
Kızım gel buraya.
Tyson'ın her gün haremini <laughs> genişletmeye devam ediyoruz. Marla'sı, Sofya'sı, Reyna'sı, bir de bu sefer Lady çıktı başımıza. O zaman bunları uygun zamanda yavruları olsun. Sonra yavrularını sahiplendirelim ha.
Olsun abi. Tamam abi yapalım.
O zaman şimdiden arkadaşlar inşallah nasipse olur. Instagram'dan bana ulaşın. Sahiplenmek isteyenler şimdiden yerini alsın. Instagram'da Pitbull Ailesi T V şu anda ekrana koydum. Oradan takip ederseniz Davut'umu da takip edin. O da açıklama kısmında arkadaşlar. Değil mi?
Oradan sahiplendiririz abi.
He, ben ama ben sahiplendireceğim. Ona göre <laughs> ben, beni yazın. Kızım gel.
<laughs> Hayır.
Kızım gel. Az önce niye saldırdın bana?
Hayır kızım. Hayır. Kim o?
Niye saldırdın? Oğlum çok psikopat bu ya.
Ama abi şey değil yani. O o anki siniri.
He?
O anki tepki.
Şimdi bir dahakine bahçeye getiriyoruz.
Bahçe.
Sen Marla'dan iyi dedin ya kardeşim.
Dedim abi.
Bakalım hangisi daha kazanacak.
Abi ben de kızıma güveniyorum.
Yalnız arabada ben ona vururken harbiden saldırdı ya.
Abi tekeri bıraksam tekeri atlayacak.
Nasıl şey değil mi böyle?
Ha, evet abi.
Değişik değil mi? Değil mi? Seviyor musun sen köpekleri?
Abi şimdi.
Seviyorum da kötü.
Oğlum.
Kötü mü bu köpek?
Çok saldırıyor.
Çok saldırıyor değil mi? Bak senin köpeğin kötü kardeşim. Bak çocuklar dedi.
Benim.
Tyson daha güzel değil mi?
Ha.
Çak adamın dibi. Ne oldu?
Ben gidiyorum. Yürü.
Ne oldu? Sen git.
Hayır hayır köpek var.
Biz Tyson'ımızla mutluyuz değil mi
Hayır, şaka yapma. Gel.
Evet
kardeşim?
Hayır gel.
abi. Evet.
Neyse arkadaşlar hadi bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. Yakın zamanda da eğer isterseniz bizim neydi bizim bahçeye götüreceğiz.
Hayır.
Hem orada bir Tyson da salalım. Hem de bir Marla ile yeteneklerini karşılaştıralım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın güzel ailem. Videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.